Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, bugün size başlıkta gördüğünüz gibi e, Tulgar arkadaşlar saçını kestirdi ve kendi kesti.
Evet.
Yani kendimiz kestirdik. Evet. Arkadaşlar e, bugün bir tane daha video gelecek. Çok güzel bir video. Bu videoyu izledikten sonra onu göreceksiniz. E, sürpriz olsun.
Evet, bu video bu kadardı.
E, bu video falan yok, şaka şaka. Bu video bu kadar değil tabi de.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi arkadaşlar saçını kestirdi. Gör, arkasını göster Tulgar.
Arkası.
Arkasını göster, tam dön. Arkadaşlar arkası çok az, yani yok gibi bir şey. Buralar gördüğünüz gibi yandan şöyle gözüküyor. Falan şaka şaka. Yandan böyle gözüküyor.
<laughs>
Öbür yandan da <laughs> dön dön. <laughs>
Şöyle.
Öbür yandan da böyle gözüküyor. Benim saçım hala aynı. Yele gibi devam ediyor uzamaya. Tulgar'ın saçı gördüğünüz gibi böyle. Bu arada arkadaşlar Minecraft serisi devam, ed- devam edecek. Ee, yüz on yedi aboneyiz. Umarım artarız. Ee, bu video bu kadardı. İkinci videoyu bekleyin. Bugün çok güzel bir video geliyor. Bye.